Evet çocuklar, BücürükTV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için Şirine'yi hazırladım. Gördüğünüz gibi Şirine'nin dev sürpriz yumurtası karşınızda. Evet, çok güzel değil mi? İsterseniz hemen başlayalım açmaya. Evet, öncelikle şapkasından başlıyorum. Şapkasını yavaşça açalım. Evet. Acaba bu sürpriz yumurtamızın içerisinden ne çıkacak? Böyle dev sürpriz yumurtaları çok güzel çocuklar. Kanalımızda da ba- bayağı bir videosu var. İzlerseniz seviniriz. Evet. Bu şekilde bunu da çıkaralım. Biraz dağıldı saçı ama sıkıntı yok çocuklar. Hemen açıyoruz. Evet, burnunu da çıkaralım. Evet, göz kapakları. Diğer göz kapağını da alalım. Evet çocuklar. Hemen dilini de çıkarıyoruz. Evet, sadece kafası kalıyor gördüğünüz gibi çocuklar Şirine'nin. Onu da hemen bir çıkaralım. Evet, bunları bir koyalım çocuklar. Güzelce yerine masamızdan kaldıralım. Evet çocuklar, masamızdan kaldırıyoruz oyun hamurlarını. Hemen gördüğünüz gibi pembe renkle kapladığım dev sürpriz yumurtayı yavaş yavaş açmaya başlıyoruz. Şöyle yapalım hemen. Evet çocuklar. Hop. Bir açalım. Hop. Evet. Çok güzel. Evet. Hemen açıyoruz. Hemen hemen hemen. Hop.
Evet çocuklar. Güzel bir şekilde açalım. Merakla bekliyoruz çocuklar. Acaba sürpriz yumurtaların içerisinden nasıl şeyler çıkacak? Evet, gördüğünüz gibi tamamıyla temizledik. Pardon, aşağıda birazcık oyun hamuru kalmış. Hemen onları da alalım. Evet. Hemen oyun hamurunu masamızdan alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Şirine sürpriz yumurtasını tamamıyla oyun hamurlarından arındırdık çocuklar. Şimdi yavaş yavaş açmaya başlayalım, ne dersiniz? Haydi bakalım. Bakalım şöyle etrafta bir kere bir döndürelim neler olduğuna. Bakar mısınız? Evet. Hadi bakalım yumurtamızı açalım. Oyun hamurlarıyla uğraştığım için çocuklar elim biraz kayganlaştı, o yüzden zor açıyorum. Evet, bakalım. Öncelikle ne çıkacakmış? Evet çocuklar, çok tatlı bir şirine. Hadi paketini biraz açalım. Galiba bantı var. Bantını sökmemiz gerekiyor öncelikle. Çocuklar, Şirine'yi ben çok seviyorum. Çocukluğumda en çok izlediğim çizgi filmlerden biri de Şirinler'di. Gerçekten çok güzel karakterleri var. Evet, yine bulamadık Şirine'yi. Evet. İşte Şirine'ye ulaştık. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Bakın Şirine'nin şapkası. Çok güzel sarı saçları. Ve bütün şirinlerde olduğu gibi mavi bir gövdesi var. Çok güzel beyaz bir elbisesi ve beyaz bir topuklu ayakkabısı var. Gördüğünüz gibi. Evet. Arkasında oyuncağın üretildiği yer yazıyor. Evet, Amerika'da üretilmiş. Evet, çok güzel bir şirine çocuklar.
Evet, şirin, şirinemizi hemen buraya bırakıyoruz. Toplarını atalım. Evet, hemen bakıyoruz başka ne var. Elimize atıyoruz. Ha, bir sürpriz yumurta çıktı kutudan. Hemen bakalım sürpriz yumurtamızı bir açalım. Oh, dağıldı. Dağıldı, olamaz. Neyse. Hemen. Evet. Hemen kutumuzu açalım. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Hemen birleştirelim bunları. Evet, başardım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir lokomotifimiz oldu. Hemen biraz kullanalım bunu. Cıf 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 cıf. Görmüyorsunuz galiba. Bir dakika. Yapalım. Cıf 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 cıf. Evet. Lokomotifimizi de hemen şirinemizin yanına bırakalım. Hemen bir daha elimize atıyoruz. Bakalım bu neymiş? Bu değil. Hmm. Nasıl açılıyor ki? Ne demiş? Buradan açınız. Bakalım. Hı. Bakalım, bakalım nasıl bir şey çıkacak. Evet, topumuzu açtık. Bu ne ki? Küçük bir darbuka mı acaba bu? Hadi biraz çalalım. Belki de darbukadır. Galiba darbuka. Evet. Evet, bakalım bu neymiş? Oo, bir şirinler paketi. Gördüğünüz gibi şirinler paketi. Üzerinde Mega Bloks yazıyor. Ve İngilizce şirinler yazıyor. Hadi bir açalım bakalım ne çıkacakmış içerisinden. Nasıl açılıyormuş bu? Nereden açılıyormuş? Nereden açılıyor? Böyle bir şey yaptım. Bakalım ne çıkacak içerisinden. Hı hı. Başka bir şey var mı? Hayır. Bu neymiş? Aha, burası Şirinlerin köyü. Bakalım nasıl bir şey çıktı. Çok güzel bir şirine çıkıyor çocuklar. Çok güzel bir şirine çıktı. Tam da şirine sürpriz yumurtasına özel oldu. Çok güzel oldu. Bakalım neymiş bu? Bir de çantası var. Galiba bunu eline takıyoruz. Evet. Çok güzel. Bunlar neymiş?
Dal yaptık. Bu çiçek. Evet. Şirine de oraya mı giriyor acaba? Öyle mi acaba? Evet. Çok güzel. Bunların yerleri de değiştirilebiliyor. İstediğimiz yere koyabiliriz. Mesela bu çiçeği Şirine'nin yanına koyalım. Gördünüz mü? Evet, çok harika. Çok güzel bir oyuncak çıktı. Çok mutlu oldum. Evet, bir Şirine daha. Hemen bunu da diğer Şirine'nin yanına bırakalım. Hemen bir daha yumurtamızı elimize atıyoruz. Bakalım. Evet. Bir mister Body oyuncağı. Bakalım içerisinden nasıl bir oyuncak çıkacak. Hemen açmaya çalışalım. Açamıyorum çocuklar, açamıyorum. Evet, başardım. Bakalım. Aa, bu ne? Ha, gördünüz mü? İki tane şey çıktı. Bakın. Hareket ettirdiğim zaman motosikletler değişiyor. Evet, bunu da bırakalım. Çok güzelmiş. Ve gördüğünüz gibi harika bir uğur böceği. Galiba kuruluyor. Kuralım. Oho, harika. Gördünüz mü ne yaptığını? Çok güzel. Bir daha oynayalım. Bir daha kuralım. <laughs> Harika. Bir daha oynayalım. Çok güzelmiş bu. Çok güzel takla açıyor. Aha, bu sefer olmadı. Harika bir oyuncakmış. İlk defa böyle güzel bir oyuncak çıkıyor bana, bu kadar güzel. Hemen bunu da bırakalım. Bakalım bakalım. Burada ne varmış? Evet, bir Ozma sürpriz yumurtası.
Hemen açalım bakalım sürpriz yumurtamızı. Evet, açalım açalım. Evet. Hemen kutumuzu da açalım. Evet, içerisinden bir yapboz çıktı. Hadi bakalım. Ya işte bitti. Çok güzel bir yapboz. Evet, sonunda yapmayı başarabildik. Hemen bunu da buraya bırakalım. Evet. Hemen kutumuzdan bir şey daha bakalım. Aha, bu neymiş? Bakar mısınız? Bir kurt çıktı. Kutumuzdan, yumurtamızdan bir kurt çıktı. Evet, kutumuzdan bir kurt çıktı. Evet, yumurtamızdan bir kurt çıktı. Gördünüz mü? Evet, harika bir kurt. Yani kurt koşa koşuyor, koşa koşa diğer oyuncakların yanına doğru gidiyor. Hop, evet, orada beklesin. Burada da bir kutumuz vardı. Onu da alalım. Hemen bir daha elimize atıyoruz bakalım. Evet, bir Kinder sürpriz yumurta. Hemen açıyoruz bakalım içerisinden ne çıkacak. Hemen bir bakalım ne varmış bunda. Yumurtamızı da kaldıralım. Evet, çevirelim bakalım bir. Harika. Çok güzel dönüyorlar. Tıpkı bir Beyblade gibi.
Evet, bunları da bırakıyoruz. Hemen yumurtamızı elimize atalım yumurtamızı. Bakalım ne çıktı. Evet. Gogo sürpriz yumurtası. Bir tane Gogo sürpriz yumurtası. Hemen bunu da bir açalım. Bu hemen açılıverdi zaten. Bunu açıyoruz. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Evet çocuklar. İşte böyle bir oyuncak çıktı. Bakın. Çok güzel. Galiba bir sürat arabası bu. Çok hızlı gidiyor olmalı. Şöyle biraz sürelim. Hmm. Önü kaldırıp gidiyor. Çok hızlı olduğu için önü kalkıp gidiyor. Zzzz. Uçacak sanmıştım. Evet, hemen bunu da buraya bırakalım bir. Hemen. Yumurtalarımızı bir daha çekiyoruz. Şimdi de Ülker Smart çıktı. Hemen bu yumurtamızı da açıyoruz. Bakalım bunun içerisinden ne çıkacak? Hemen bakalım. Kutuyu açalım. Bakalım içerisinde ne varmış. Cesur Dağcılar serisinden bir şey. Ama bakalım neymiş bu. Hemen bir yapalım bunu. Evet çocuklar. Yine Gökyüzü serisinden bir yazı tahtası çıktı. Çok güzel de bir uzay aracımız var. Bu uzay aracımızla yazı tahtamızı yazabiliriz. Evet, bir E yazalım. Gördünüz mü? Hemen bunu silelim. Silmesi biraz zor. A yazalım. Ah, evet, çok güzel. Hemen bunu da bırakıyorum.
Hızlı. Evet, Şirine dev sürpriz yumurtasından işte bu oyuncaklar çıktı çocuklar. Çocuklar videomuzu beğenin. Aşağıdaki resimden abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.